Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Edebiyat dersinde dokuzuncu sınıfta yepyeni bir videoya başlıyoruz. Yanımızda Fehmi hocamız var Atakent Başarı Merkezi'nden. Hocam ne öğreneceğiz?
Hocam bugün düşünceyi geliştirme yollarını öğreneceğiz. Burada tanımlama, tanık gösterme, örnekleme, karşılaştırma, işte sayısal verilerden yararlanma, evet sizin alanınız sayıp dökme ve benzetme.
Geliştirelim. Burada ben devreye gireceğim. <laughs> Orada da ben devreye gireceğim.
Birinci konumuz tanımlama.
Hı hı.
Şimdi tanımlama bir kavram veya varlığın ne olduğunun açıklanmasına tanım denir.
Hı hı.
Ama en basit nasıl buluruz? Nedir sorusunun cevabıdır.
Doğru.
Tanım nedir sorusunun cevabıdır. Bu arada e, şunu söyleyeyim. Mesela burada bir paragraf var. Bu paragrafın tamamı tanımlama değil.
Evet.
Tanımlama bir cümledir.
Hı hı.
Ve nedir sorusuna cevap vermeli. Mesela toplumları ve bireyleri derinden etkileyen en önemli olgulardan biri de göçtür. Göç, insanların siyasi, ekonomik, sosyal veya doğal nedenlerle yaşadıkları coğrafi konumu kalıcı ya da geçici olarak terk edip başka bir yere yerleşme eylemidir.
Tanım burası. Göç, insan.
Göç nedir?
Evet.
Tam olarak şu cümle şuraya kadar bir tanım cümlesidir.
Hı hı.
<clears throat> Peki hocam,
Sonra açıyor böyle.
şöyle söyleyeyim. Hmm, mesela size sorsam desem ki mutluluk nedir?
Mutluluk insanı böyle yapan şeydir.
Benim sorduğum sınıflarda iki tane soru var hocam.
<laughs> Hı hı.
Hani bu çok e, öznel oluyor. Mutluluk nedir? Aşk nedir? Mutluluk nedir?
Mutluluk nedir? Biraz daha soyut bir kavram.
Hı hı.
Dolayısıyla e, mutluluğun tanımını belki tam olarak yapamam ama insanları bence mutluluk insanın huzur içinde yaşamasıdır.
Sizce nedir?
Bu bazen çok güzel bir mekan olabilir. Bazen çok sevdiğin arkadaşların, aile olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Benim için mutluluk budur. Bir başka için mutluluk çok para ve lüks yaşamdır.
Evet.
Onlar bende de olabilir ama o kadar <laughs> değil.
<laughs>
Diğerlerinin önceliği var.
Peki hocam şimdi sözlüğü açıp baksak e, mutluluğun tanımı tam olarak bu mudur?
Yok, hiç sanmıyorum.
Peki sizin söylediğiniz şey tanım cümlesi midir?
Değil.
Tanım,
Ben soyut olduğu için tanımı yapamıyorum ama böyle.
tanım cümlesidir hocam.
Öyle midir?
Evet. Çünkü nedir sorusuna cevap veriyor mu?
Ha, veriyor.
Veriyor, bitti.
Tamam, siz felsefik yaklaşıyorsunuz.
Yani tanım hocam öznel de olabilir.
Anladım.
Yani bizim mutluluk nedir sorusuna verdiğimiz her cevap tanım cümlesidir.
Hı hı. Anladım. Tamamdır, şu anda oturdu kafamda.
Yani öyle nesnel olmak zorunda değil.
Hı hı. Geçelim.
Geçelim hocam. Tanık gösterme şöyle bir görüşü doğrulamak, inandırıcı kılmak için o alanda sözü geçen. Burada da bu. O alanda sözü geçen.
Otorite kabul edilen, tanınan birinin sözlerinden ve görüşlerinden yararlanma yöntemidir.
Tanık gösterme deyince benim aklıma bir filmden bir kesit geliyor. Aha o dedi <laughs> diye tanık gösterme.
Aynen.
O da bir tanık gösterme ama siz diyorsunuz ki ehli kabul, yani bu işi bilen birisini gösterme.
<clears throat> Evet. Aynen öyle. Bilen, otorite, sözü geçen, yani ünlü.
Hı hı.
Burada da tanık göstermede de birinin sadece adını vermek yeterli değil. Söylediği cümleyi de vermeliyiz.
Ya da yaptığı eylemi.
Evet.
Yani tanık gösterdiğimiz olay da belli olmalı.
Yani e, şimdi burada mesela Alman filozof Immanuel Kant bu konuda şöyle der.
Hı hı.
Bakın Kant'ın adını verdi ve cümlesi koşulsuz iyi olan tek şey iyi niyettir.
Hı hı.
Kant'ın söylediği cümleyi de verdik. İşte tanık gösterme tam olarak budur.
Güzel.
Tamam.
O zaman geçiyorum bunu.
Geçelim hocam.
Örnekleme.
Örnekleme. <clears throat> Neden örnek gösteririz bir şeyi? Herhangi bir şeye örnek. Yani şimdi biz şöyle, evet, bir tanım yaptık.
Söylediğimiz bir şey, olguyu ispat etmek için. Hı hı.
Sonra örnek verdik. Yani bunu zihinde daha iyi canlandırmak için. Örnekleme, soyut bir düşünceyi somutlaştırma amacıyla kullanılan bir anlatım yoludur.
Hı hı.
Yazıda bir sanatçı ya da eser adı verilerek. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Tanık göstermede sanatçının adını verip bir de cümlesini söylüyoruz.
Doğru.
Ama burada sadece sanatçının adından bahsediyoruz.
Hmm, olay söylenmiyor.
Yok.
Tanıklık edilen olay yok.
Aynen öyle. O olay olsa bile hocam o konuyla ilgili söylediği cümle yok.
Anladım.
Şöyle e, sanatçı ya da eser adı verdik.
Hı hı.
Dedik ki işte Yahya Kemal'in bir dizesini, bir şiirini söyledik. Şiirin adını söyledik. Bu örnektir. Ya da bir şehir adı verdik. Ya da bir durum ya da olguyu ifade ederken bir şey söyledik. Onunla alakalı. İşte bu örnek göstermedir.
Mesela zaten burada İstanbul birçok şaire ilham kaynağı olmuş dizelerde diyor.
Evet. Hı hı.
Birçok şaire ilham kaynağı olduğunu tanık göstermek için iki tane şairi göstermesi de yeterli değil zaten.
Yani.
Bu ancak olsa olsa örnek olabilir. Birçok için belki yüzlerce söylemesi gerekiyor.
Evet. Mesela Yahya Kemal Beyatlı. İşte burada mesela Orhan Veli dedi. Burada Nedim'den bahsetti. Attila İlhan'dan bahsetti.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bakın Nedim'in, Attila İlhan'ın şeyi yok.
Attila İlhan.
Söylediği, söylemiş olduğu bir cümle yok.
Evet.
Sadece adını verdi.
Örnekler verdi.
Mesela şöyle deseydik, deseydik ki işte e, dünya üzerinde bir sürü metropol var. İşte nüfusu on milyonun üzerinde bir sürü şehir var. İstanbul bunlardan biridir. İşte biz İstanbul'u örnek vermiş olduk gibi.
Evet.
Karşılaştırma.
Karşılaştırma, birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan anlatım yoluna karşılaştırma denir.
Hocam çok özür dileyerek bu arada örnekleme ve tanık gösterme muhtemelen öğrenciler tarafından karıştırılıyor değil mi sürekli olarak?
Evet. Evet, çok karıştırılır. Ee, sebebi de hocam işte hani bahsettik ya, sadece sanatçının adını vermek örnekleme.
Hı hı. Örneklemedir. Tamam.
Ama söylediği bir cümleyi e, yapmak.
Yok, şu yüzden düşünebilir öğrenciler. İyi de Yahya Kemal Beyatlı'nın cümlesi de var orada. Sana dün bir tepeden baktım. Aziz İstanbul.
Hı hı.
Bu tanım, e, tanık gösterme olabilir ama birçok kişinin dediği gibi.
Evet. Şi- evet. Hem orada mesela özellikle Nedim'in adını verdiği bir cümlesi yok.
Hı hı.
Attila İlhan'ın adını verdiği bir cümlesi yok. Bazı kaynaklarda hocam şöyle, e, birçok kaynakta bu net bir ayrım olarak verilmemiş ama bazı kaynaklarda bazı e, test sorularında arkadaşlara şunu söyleyeyim. Bir şiirden alıntı yapmak, bir atıyorum bir beyit almak, bir dörtlük almak da örnekleme cevabı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Anlaşılmıştır hocam. Buyurun.
İşte karşılaştırmada bir daha söyleyelim. Birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan anlatım yoluna karşılaştırma denir.
Hı hı.
Bizim öğrencilerimiz bunu çok sık yaşar.
Hı hı.
Ailesi tarafından.
Evet.
Bak komşunun oğlu. <laughs> Ya.
Komşunlarla yüz almış.
Daha çok tartışmacı ve açıklayıcı anlatım içinde kullanılan bu yöntemde varlıkların farklı ya da ortak yönleri ele alınır. Karşılaştırmada en, kadar, daha, e göre gibi sözcük veya den ekiyle yapılır.
Hı hı.
Mesela şöyle dese, e, edebiyattan örnek verelim. Orhan Veli'nin üslubu <clears throat> Türk edebiyatındaki en iyisidir desem.
Burada karşılaştırma yok.
Burada karşılaştırma var.
Var mı?
Şimdi karşılaştırmada da hocam cümlede <clears throat> tabii.
Diğer herkesle karşılaştırıyor. Doğru.
Şimdi cümlede iki tarafın da mutlaka verilmesine gerek yok.
Anladım. The best of dedik.
Orhan Veli en iyisi diğerleriyle karşılaştırdım gibi.
Hı hı.
Mesela burada da geçmişte bilgiye ulaşmak saatler hatta günler alırken günümüzde teknoloji sayesinde bu süreye bu süre saniyelere indi. İşte eskiden bir konu hakkında araştırma yapmak için kütüphanelerde saatlerce kitap karıştırmak gerekirdi. Oysa şimdi internet aracılığıyla birkaç tıklamayla sayısız kaynağa ulaşmak mümkün.
Güncelliyorum. Artık tıklamaya da gerek yok. ChatGPT'ye soruyoruz.
Evet, soruyorsunuz, söylüyor.
O bizim yerimize araştırmayı da yapıyor.
Burada e, hem bu videoyla alakalı hem de e, önceki videolarla alakalı ya da sonraki videolarla alakalı bir şey söylemek istiyorum hocam.
Hı hı. Buyurun.
Ee, bizim bazen e, noktalama hatamız oluyor.
Hı hı.
Bazen yazım hatamız oluyor.
O genelde dizgicilerin oluyor. Ben dövüyorum onları.
Ee, <laughs> şöyle, ben mesela bazılarını sizle de konuşmuştuk, bilerek düzeltmedik.
Hı hı. Evet, doğru.
Ee, arkadaşlarımız bu hataları görürse yorum olarak yazsınlar.
Ben şimdi arıyorum tabii nerede var diye ama sizler yoruma yazın arkadaşlar.
Burada tekrar bir bakayım. Burada vardı mesela.
Hı hı. Baksınlar çocuklar, baksınlar.
Evet, bir baksınlar.
Bakacağım ben de. Sayısal verilerden yararlanma.
Hocam bu sizde.
Arkadaşlar <laughs> ben de düşünceleri somutlaştırması ve daha inandırıcı kılması için sayısal verilerden, istatistiklerden yararlanmadır.
<laughs> Bu sizde. <laughs>
Mesela bir olay olduğunda yüzde otuz yedisi doğru cevap verdi. Bak yüzde otuz yedi bir ölçüm yaptım, sana bu değeri söylüyorum gibi.
Evet.
Dünya üzerinde yaklaşık sekiz nokta yedi milyon hayvan türü olduğunu tahmin edilmekte. Ancak bu türlerin yalnızca yüzde on beşi yani yaklaşık bir nokta üç milyonu bilimsel olarak tanımlanabilmiştir. Örneğin sadece böcek türlerinin sayısı bir milyonun üzerindedir. Ve bu sayı tüm hayvan türlerinin yaklaşık yüzde seksenini oluşturur diyor. Bilimsel örnekleri sayısal verilerle bir nevi bize ispat ediyor, yararlanıyor, destekliyor.
Destekliyoruz. Evet.
Güzel.
Şimdi sayıp dök-, dökme, e, öğrencilerimizin çok fazla e, karşılaştığı bir şey değil.
Kirli çamaşırları ortaya çıkarma gibi bu.
Son, son zamanlarda özellikle e, çok kullanılıyor.
Hı hı.
Bir düşünceyi açık seçik bir biçimde anlatabilmek için niteliklerini, neden sonuç ilişkilerini ayrıntılarıyla art arda sıralama işi.
Evet.
Şimdi sayıp dökme de e, böyle çok farklı şeyler düşünebiliyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
Bir şeyle ilgili peş peşe e, bilgi vermek.
Evet.
Mesela ilkbaharda açan papatyalar, laleler, sümbüller, menekşeler doğayı rengarenk süsler.
Hı hı.
Şimdi burada papatya, lale, sümbül, menekşe. <clears throat> Sayıp dökme. Yaz geldiğinde ise ormanlarda böceklerin vızıltısı, deniz kıyılarında dalga sesleri, bahçelerde kuş cıvıltıları, çayırda kelebeklerin dansı ve güneşin sıcak ışıkları hakim olur. Burada da sayıp dökme var. Yazla ilgili işte ormanlar, işte böceklerin vızıltısı gibi bu cümle <laughs> olduğu gibi sayıp dökme.
Bir sürü şey dökmüş. Peki. Benzetme.
Benzetme, e, önceki videolarımızda söz sanatı olarak görmüştük bunu.
Hı hı.
E, bir kavramı ya da varlığı başka bir kavram ya da varlığın özellikleriyle anlatmak. Genellikle gibi, sanki, andırıyor, tıpkı gibi e, ifadelere yer veriliyor ama illaki bunlara yer vermeye gerek yok.
Hı hı.
E, videomuzda daha detaylı anlatmıştık bunu.
Hı hı.
Sonbahar doğanın adeta bir ressam gibi rengarenk boyalarla süslediği bir mevsimdir.
Ressamın boyadığı bir tabloyu gösteriyor mesela.
Evet, ona benzetti.
Evet. Evet.
Sonbahar.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bitmedi, daha birçok video var ama eminiz ki okullarınızda çalışmalara devam ediyorsunuz. Tüm dersleri İyi bir şekilde öğreniyorsunuz ve güzel notlar alacaksınız. Unutmayın, dokuzuncu sınıf T Y T sınıfıdır değil mi? Yani T Y T demeyelim, sınav sistemi değişecek ama öğrencilerin ilk aşamada karşısına çıkacak soruların oluştuğu bir sınavdır.
De, evet. <laughs> Evet. Daha Türk Türkçe'de o otuz soruluk anlam kısmı daha burada.
Evet. O yüzden çok iyi öğrenin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.